Bir golü var bu sezon. Mehmet uzun gönderdi. Savunmada Radakovic. O da etkili isimlerden birisi. Halilcan sağına bıraktı. Yılmaz. Yılmaz yerden bıraktı Halilcan, baktı kaleye. Sol ayak, nefis bir gol. Sol ayak. 4. dakikaya girdiğimiz anda golü buluyor. Recep'le Ankara Keçiörengücü. Recep Taşbakır. Erkan Sözer ekranlara yansıyor. Recep attı, 1-0 oldu. Taraftar mutlu. Erken gol. 21 yaşında. 8 maça çıkmıştı bu sezon. İlk golü. Recep'in bir kez daha izliyoruz. Sol ayak nefis vurdu. Köşeye gönderdi. Harika bir golle kapıyı aralıyor. Gol perdesini açıyor. Uzak mesafe, sol ayak nefis bir gol.